Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün G T A beş oynuyoruz. Ama otobüs görürsem video biter. Bu seferki aracımız bu. Ya bakalım otobüsü bulabileceğiz mi ya? Hemen oyalanmadan şehre inelim. Bu videoyu like atmayı unutmayın. Bu tür videoların gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi başlıyoruz. Şöyle kaliteli arabamızla şöyle kaydıra kaydıra gidelim. Usta ne yapıyorsun lan? Vururum ha. Vay. Önceden de bu tür videolar çektim arkadaşlar. Polis görsem gibi, taksi görsem gibi, araba görürsem gibi videoları çektim. İsterseniz videonun sonuna doğru çıkan kartlardan ya da videolardan izleyebilirsiniz.
Tabii canım.
Şimdi otobüsü arayalım. Bir önceden de bir denediydim arkadaşlar. Hemen otobüs çıkmıştı. Şimdi kayıttayız diye otobüsler yok oldu gene klasik. Böyle bakacak olursak otobüs yok. Ya bir otobüs çıksın ya. Allah. Bu sefer de otobüsü arayamıyoruz ama. Alo, otobüs gönder diye.
Tabii efendim.
Hop, otobüsü gördüm arkadaşlar. Kanalıma abone olup bu videoyu like atmayı unutmayın. Hepiniz izlediğiniz için teşekkürler. Yürü git lan. Otobüsçü Franklin. Te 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 te.